Arkadaşlar bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yaz stajına evrak nasıl doldurulacak, nasıl yapılacak bunu konuşacağız. Bunu anlatacağım. Öncelikle ben hazırlandım. Okula gideceğiz. Pardon, önce kırtasiyeye gitmeniz lazım. Kırtasiyeden gerekli evrakları çıkartacağız. Gerekli evraklar ne? Hemen buraya not düşeceğim. Şuraya yazıyorum. Şimdi bizim okul binasının iç kısmına bir tane masa koymuşlar. Masanın üzerinde evraklarımızı düzenleyebilmek için makas, yapıştırıcı kalem falan filan var. Ben evraklarımı çıkarttım. Fotoğraf yapıştırmam lazım. <clears throat> Umarım sesim geliyor. Fotoğraf yapıştırmam lazım. Fotoğrafı kareye uygun bir şekilde kesmemiz gerektiğini söylediler. Kareye uygun bir şekilde keseceğim şimdi fotoğrafı. Sonra da yapıştıracağım. Evraklarda zorunlu staj formu var. Staj değerlendirme formu var. Staj sözleşmesi, Covid on dokuz onay formu. Bir de birkaç bir şey daha var. Yapıştırıcının ağzına ağlatmışlar bu arada. Umarım yapışır. Bir de tekrar fotoğraftakine yapıştıracağım. Şimdi şöyle zorunlu staj formu. Bu sözleşme. Bu staj değerlendirme formu. Bunu en son tekrardan, e, en son bitiş zamanı hastane sizi değerlendirecek. yüz üzerinden bir puan verecek. Kapalı bir zarf içerisinde. Bu orada işte mesela burada diyor ki, tam burada bilgilerim yazmıyor. İşte bakın çok iyi, e, iş devamlılığı ve ilgisi çok iyi, iyi, orta, yetersiz, iş yeri kurallarına uyma disiplini, iş bilgisi, becerisi ve hızı, konuyu öğrenme isteği falan filan yazıyor. Nasıl ortaokul karnesinde varsa aynı şekilde bu da öyle bir şey. E, Covid on dokuz onay formu, e, sağlık sigortası, e, iş kazası olursa diye taahhütname, kimlik fotokopimiz, öğrenci belgemiz, bir de e, iş güvenliği ve sağlığıyla ilgili e, sertifika almışsak onu şey yapan belge.
Ne derler ona? Kanıtlayan belge. Şimdi belgelerimi bu kadar yaptırdım. Şuraya e, müdür yardımcısının e, bir de şey hocanızın, sizden sorumlu hocanızın kaşe ve imza atması lazım. Bunları dün attırdım. Şimdi buraya bir tane mühür, mühür basılması gerekiyor. Onu yaptıracağım. Ben birini hastaneye götüreceğim. Hastanede onaylatacağım. Sonra da okula vereceğim. Şimdi onları mühürletmeye gidelim. Şimdi mühür bastırdım. Bunun bir tane de yukarıda stajdan sorumlu biri var. Böyle unut diye çıkıyor. Stajdan sorumlu biri var. Onun imzalaması lazım. Şimdi oraya gidiyorum. Biraz teferruat, tefara, teferruatlı. Bana yazacağım ama yine de belgeyi de göstermek istedim. Onun dışında belgeleri tamamladım. Belge tamamlama sürecinden bahsedeceğim. Ee, nasıl ilerleyeceğimizden bahsetmek istiyorum biraz da. Şimdi arkadaşlar kesinlikle Selçuk Üniversitesi'ndeyseniz Gökkuşağı Kırtasiye'ye gidiyorsunuz. <clears throat> Gök, Gökkuşağı Kırtasiye'ye gidiyorsunuz. Gökkuşağı Kırtasiye'den staj formlarını istiyorsunuz. Ee, eğer Selçuk Üniversitesi'nde değilseniz kesinlikle üniversitenizin sayfasında staj, yaz stajı ile alakalı bir e, birim, bir dosya kesinlikle konulacaktır. Orada e, oraya tıkladığınız zaman nelerin istendiğine dair P D F'ler yüklenmiş olacak. Bu P D F'leri tıklayarak indirebilirsiniz hepsini. Diyelim ki P D F'lerimi indirdim. P D F'lerimin doldurma süreci var. İki nüsha halinde olabilir. Hastanenin isteğine göre üç nüsha halinde de olabilir. Normali şu: biri okula, biri hastaneye, biri de sizedir. Kendinize isterseniz doldurursunuz, bırakırsınız, istemezseniz bırakmazsınız. Ben kendime doldurmuyorum mesela. Onun dışında e, okula ve hastane için evraklarımı doldurdum diyelim. Evrak doldururken istenilen bilgiler, işte T C kimlik numaranız, adınız, soyadınız, e, staja başlamış, başlangıç ve bitiş tarihiniz. Onun dışında e, hangi hastanede yapacağınız, hastanenin iş yeri ve e, ikamet adresi, sizin ikamet adresiniz, klasik bilgileri dolduruyorum bu şekilde. Ben bunları çıkarttım, doldurmaya başladım diyelim ve doldurdum. Sonrasında şöyle bir süreç e, bizi izleyecek. Okula gideceğim. Okulda staj birimi var. Tüm okullarda olduğunu düşünüyorum. Öğrenci işlerinin içindedir belki. Baş-, belki farklı bir birimdedir. Bizimki farklı bir birimde mesela. Staj birimi olarak farklı bir e, odası var diyeyim. Oraya gidiyorum. E, doldurduğum evrakları veriyorum. Bu iki nüsha halindeki evrakların hepsini onaylayacak, kaşe atacağı ve imza atacağı yerleri e, atıyorlar. İşte eğer uygun değilse, yanlış kalemle doldurmuşsanız, e, yanlış bilgiyle doldurmuşsanız, karalama yaptıysanız, fotoğrafınız uygun değilse bunları onaylamamakta e, serbestler. İstedikleri zaman ister imzalar, ister imzalamaz.
Bunları da dedim imzalattık. Sonrasında sizden sorumlu öğretmenleriniz olacak. Danışman öğretmenden denilen. Danışman öğretmenlerine gidiyorsunuz. Danışman öğretmenlerinizin de ka- kaşe basıp imzalayacağı yerler var. Onları da imzalattık diyelim. Hemen bir üst katta bizimki. Başka okullarda nerede orasını bilmiyorum. Bir üst kata çıkıp ee, genel sekreterin imzasının olacağı, ıslak imzasının olacağı hemen evrağın şu kısmında bir yer var. Oraya imza atması gerekiyor. Onu da attırdık. Sonrasında ben hastaneye gidiyorum. Hangi hastanede staj yapacaksam. Ee, o hastaneye gidiyorum. O hastane onaylıyor e, formu e, ve diğer okulun istediği formu da. E, hastane bir nüshasını alıyor. Bir nüshasını da okula getiriyorsunuz. Eğer aynı yerde yapmıyorsanız e, farklı bir şehirde yapacaksınız diyelim. E, velev ki diyelim ki Aksaray'da yapacaksınız. Aksaray'daki hastaneye gidiyorsunuz. Bunu onaylatıyorsunuz. Sonra tıpış tıpış geri okuduğunuz, üniversite okuduğunuz şehre dönüyorsunuz. Ki mesela benimki Konya. Konya'ya dönüyorum. Okula veriyorum. Ondan sonra artık dersini mi göreceksiniz yoksa direkt artık tekrardan Aksaray'a dönersiniz, orasını bilmiyorum. Süreç bu şekilde ilerliyor. Ee, dikkat etmeniz gereken noktaları söylüyorum. Mavi kalemle doldurmanız gerekiyor. Kimlik fotoğrafınızın e, son altı ay içerisinde çekilmiş, yani altı ay içerisinde kapanmışsanız açık fotoğrafınızı koyamıyorsunuz. Açılmışsanız kapalı fotoğrafınızı koyamıyorsunuz. Onun dışında dikkat etmeniz gereken e, başka bir şey yok aslında. Bunlar e, kanlarınızı vermeniz lazım. E, hepatit, e, H I V, e, beta A G C vesaire, bunların hepsinin e, koruyuculuğunuz var mı yok mu öğrenilmesi için kan vermeniz gerekiyor. O yüzden hastanenin de enfeksiyon biriminden ya da herhangi bir biriminden e, açtırıp kan vermeniz gerekiyor. Kanınızda eğer yoksa, yani koruyuculuğunuz varsa hiçbir sıkıntı olmuyor. Onu belgeleyen belgenizi alıyorsunuz. Eğer koruyuculuğunuz yoksa aşı vurdurmak zorundasınız arkadaşlar. Aşı vurdurmadan da staja almıyorlar. Onun dışında da e, transkript almanız lazım. İş sağlığı ve güvenliği dersi aldığınıza dair e, ya da sertifikaysa sertifikanızı tarattırmanız lazım. Tarattırmıyorsanız da tarattırmıyorsanız da e, ne olur? Sertifikayı direkt verirsiniz. Sonrasında alabilir misiniz? Orasını bilmiyorum. Başka da e, bakıyorum. He, e, ben en önemli noktayı soracağım. Benim için en önemli nokta en azından e, staj parası e, alınıp alınmayacağı konusunda. Devlet hastanelerinde sadece staj parası veriliyor. E, üniversite hastanelerinde staj parası verilmiyor. E, bu bir dipnot. Özel hastanelerde de verilmiyor. E, normalde üçte bir verilecekti ama bu sene gelen kanunla beraber asgari ücret alacağız.
E, yirmi iş günü yapmak zorundayız. Eğer e, rahatsızlandıysak rapor alıp e, raporu gün içerisinde okula bildirmemiz gerekiyor. Eğer okula bildirmezsek stajımız yanıyor. Eğer okula bildirirsek de e, staj şey oluyor. E, atıyorum ayın yirmi sekizinde bitecekti, yirmi dokuzunda bitecek oluyor. Bir gün, o bir günü kesinlikle tamamlamamız, tamamlamamız gerekiyor. O yüzden kesinlikle rapor almayı unutmayın. Kesinlikle e, işte bugün uyanamadım, gidemedim gibi hiçbir e, şeyi kabul etmiyorlar. Kesin öyle bir şey olduysa da bir yalan bulun, bir yerden rapor bulun, e, verin, yoksa stajınız gerçekten yanacak. E, okuduğunuz bölüme göre yerde staj yapmak zorundasınız. Mesela ben kendi sınıfımdan örnek veriyorum. Benim sınıfımdaki bir arkadaşım ameliyathanede e, çalışması gerekirken e, serviste çalışıyor. Stajı yandı. Tekrardan staj yapmak zorunda kaldı. Bunun gibi durumlar maalesef oluyor. O, o yüzden arkadaşlar e, şunu söylemek istiyorum size. Kesinlikle ama kesinlikle e, her gün yirmi iş günü boyunca her gün gitmek zorundasınız. Okulun verdiği tarihte gitmek zorundasınız. Birinci grup ve ikinci grup olmak üzere iki gruba ayrılacak. E, gitmek zorundasınız. Sonrasında e, rapor almayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Başka da dikkat etmeniz gereken bir şey, şey için söylüyorum. Hani böyle videolar çekiyorum. Gerçekten staj videosu da çekmek isterim ama hasta haklarını ihlal ettiğini düşünen bir e, kesim var diyeyim. Kesinlikle telefonlarınızda, sosyal medyalarınızda kesinlikle kendiniz için anı çekebilirsiniz. İçeride fotoğrafınızı da çekebilirsiniz. Bunları herkese açık bir şekilde benim gibi <laughs> yayınlamamanız lazım. E, yayınlarsanız e, size karşı ım, dava açmakta özgürler. Okulun stajını yakmakta özgürler. O yüzden e, cici durun. yirmi gün cici durun ve stajınızı bitirin. E, ve önümüzdeki seneye stajı yapmak zorunda kalmazsınız. Güzel güzel stajınızı yapar, e, bitirirsiniz. O, e, okulunuzu bitirirsiniz, diplomanızı alırsınız. Başka da staj için söyleyebileceğim bir şey yok. Umarım e, adımlar düzgün bir şekilde anlatmışımdır. Size yararlı olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sürekli karşılaşıyorum sizlerle. İzledim diyorsunuz, beni tanıyorsunuz. Ee, ama ve lakin bana abone olmuyorsunuz. Abone neden olmuyorsunuz? Abone olmalısınız.